Efendim Show Haber ekrana getirmişti. İstanbul'da üst geçide asılan bir afişle profesyonel bir dolandırıcı ifşa edilmişti. Yeni bir mağdur daha ortaya çıktı. Ortaklık yalanına kanan adam milyonluk icra borcuyla baş başa kaldığını anlattı.
Herkesi farklı farklı dolandırıyor.
Kimi aracını kaybetti,
Aracımın değeri beş yüz bin liraydı. Benim kaybım yüz bin lira.
kimi birikimini,
Bu dükkan benim dedi. Değerli kıymetli arabalar vardı. Bunlar da benim dedi.
kimisi de hayallerini.
Türkiye'nin her yerinde dolandırıcılık yapmaya devam ediyorlar ve ailece yapıyorlar.
Üst geçitte asılan afişle ifşa edilen dolandırıcının bir mağduru daha ortaya çıktı.
Yaklaşık şu an on milyon civarında bir icra borçları var. sekiz on kişi kadar icraya verdi beni.
Basın Ekspres yolunda üst geçite asılan afiş görenleri hayrete düşürmüştü. İddiaya göre o şahıs profesyonel bir dolandırıcıydı.
İlginç. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Bir alacağı vardı, alamadı herhalde, böyle bir şey yaptı.
Beni de dolandırdı diyen yeni biri daha ortaya çıktı. Salih Özsarı'yı oto tamirhanesi açalım yalanıyla kandırmıştı.
Benim dedi yurt dışından emekliliğim var. Kendi üzerime dedi alamam. Bana güvenin olsun dedi. Senin üzerine yapalım dedi. Tamam dedim.
Adına banka hesabı açtırıp borçlandıkça borçlandı. İş kurmak isteyen talihsiz adamın eline icra dosyaları geçti.
Bir anda ortalıktan kayboldu. Millet beni aramaya başladı. Biz senin üzerine para yattık. Biz bu parayı sen ödeyeceksin diye. Hesabımda dönen para iki yüz milyon.
Milyonluk borçla baş başa kalan Salih Özsarı şikayetçi oldu.
Sahile elini kolunu sallayarak geziyor.